Özlem Hanım, iyi akşamlar.
Eight. Oh, I see. Come. Alo.
Alo, yok. Buradasınız, buradasınız şu anda, stüdyodasınız Özlem Hanım.
Öyle mi? Merhaba, merhaba.
Sevgili izleyiciler, Özlem Denizmen, ee, Özlem, sizi duyuyoruz.
Arkadaşlar beraberiz. Görebiliyor musunuz?
Ne bu, partidesiniz galiba siz.
Görüyoruz, duyuyoruz.
Merhabalar, şu anda iPad'den konuşuyoruz. Yanımda e, Ümit Kumcuoğlu ve eşi Ayça Kumcuoğlu var. Onlar da Davos'a
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
katılan Türkler arasındalar.
Özlem Hanım, önce sizi bir seyircilere tanıtayım ben sevgili izleyiciler.
E, e,
Özlem Denizmen'le para durumunu A Haber'den biliyorsunuz. Kendisi şu an Davos'ta. Davos'ta bir toplantı yapılıyor çarşambadan bu yana ve yarın da son bulacak Özlem Hanım. Siz o toplantı için mi oradasınız? Ekonomik Forum toplantısı.
e, evet, Ekonomik Forum'un kırk iki senedir bu küçük dağ kasabası Davos'ta toplantıları var. Ve e, bu senede, bu benim altıncı senem ve e, çok müthiş geçiyor. Çünkü hakikaten hem dünyanın bütün önemli ekonomik olsun, politik olsun, sosyal konuları ele alınıyor. Dünya liderleri buluşuyor. E, burada birkaç kişi var Ümit? iki bin beş yüz, üç bin, iki bin beş yüz, üç bin kişi var.
iki bin beş yüz, iki bin beş yüz kişi var.
Ve e, bu e, aynı zamanda Dünya Ekonomik Forumu'nun genç küresel liderler diye de seçtiği, e, her sene bir yüz yüz elli kişi seçiliyor. E, sen kaç sene seçildin Ümit?
Siz, siz hangi...
iki bin dokuz, ben de geçen sene seçilmiştim. Dolayısıyla bugün de burada beraberiz.
Hatta şimdi web sayfasına da girdim. World Economic Forum. Ee, şimdi siz hangi kurumu temsilen oradasınız Özlem Hanım? Onu da bilelim.
Alo.
A
Ee, Doğuş grubu aynı zamanda stratejik üye e, Dünya Ekonomik Forumu'na. Dolayısıyla e, geçen iki gün önce de büyük bir Türkiye Partisi düzenlendi. Ve e, çok güzel oldu bütün işte. Burada amaç biraz tabii herkesi tanışmak, kaynaştırmak. Türkiye olarak zaten çok büyük bir e, burada çıkartma yaptık diyebiliriz. Hem e, bakanlarımız panellere katıldılar, hem e, bizler. Hani hakikaten e, bilmiyorum sizler de ne hissettiğini söyleyeyim ve bayağı bir, bayağı bir durdurulduk yollarda yani.
Evet, tabii. E,
Siz Türk müsünüz diye.
tabii Türkiye, Türkiye çok popüler bu sene. Devlet tarafından e, Sayın Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı e, ve e, Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış var.
o da orada.
Önde gelen özel sektör kurumlarının pek çoğunun e, yönetim kurulu başkanları, genel müdürleri e, var. Ve e, evet, Aile Bakanı Fatma Şahin var ve genç liderlerden e, epey kalabalık bir e, kitle var.
Aile Bakanımız da buradaydı.
Ve Türkiye genel olarak popüler.
Peki şimdi e, Davos,
Tabii Avrupa'da ekonomik krizin, e, Arap dünyasında da devrimlerin olduğu bu dönemde bir istikrar ve sükunet adası olarak Türkiye epey ilgi çekiyor.
Ve büyüme adası, yani hani bu Kopenhag kriterleri var ya, biz buradan İstanbul-Ankara kriterlerini yazacak gibiyiz, öyle söyleyeyim.
şimdi, Deniz Hanım, yanınıza iki kişiyi almışsınız. Bana hiç söz hakkı tanımıyorsunuz. Hep siz konuşuyorsunuz.
<laughs> Kusura bakmayın, çok zor duyuluyor.
Şimdi şey diyorlar, I M F Başkanı dedi ki işte bu yıl dünya için kötü bir yıl olacak. Avrupa'nın Euro bölgesinin borç krizi nedeniyle on yedi ülke hani bu bölgede yer alıyor. Gerçekten kötü bir yıl mı olacak? Siz ne düşünüyorsunuz?
Lütfen istersen.
Ee, şimdi tabii e, bazı ülkelerde kötü bir yıl olacak ister istemez. Örneğin Yunanistan eğer devlet borçlarını ödeyemezse e, veya İtalya ve İspanya'daki kriz büyürse oralarda çok parlak bir yıl olması beklenmiyor.
Biz buraya da bakabiliriz.
Amerika için durum o kadar fena değil. Asya için durum gayet iyi. Türkiye için de hani Avrupa krizinin getirdiği olumsuz etkiler dışında e, makul bir yıl olacağını tahmin ediyoruz.
Yani genelinde Amerika daha iyi gidiyor. Ee, Ümit, e, Ümit'in söylediği gibi e, Avrupa zor durumda ama Türkiye hakikaten iyi. Yalnız bizim yapmamız gereken bir ev ödevimiz var. Onu da buradan bütün izleyicilerimize söylemek istiyorum. Para biriktirmemiz lazım. Yani e, ülkemizdeki e, birikim oranını arttırmamız lazım. Evet harcayalım ama aman o ayaklar yorgandan çıkmasın.
Özlem Hanım, ben biriktiremiyorum. <laughs> Bir türlü biriktiremiyorum.
O zaman, o zaman para durumunu seyredeceksiniz, takip edeceksiniz. Bütün tüyoları veriyoruz biz.
E, e, <laughs> şimdi bir de siz orada biraz hani yediğiniz içtiğiniz şeyleri de anlatın bize. <laughs> Hep böyle ciddi şeylerden bahsetmeyelim. Ee, şu an bir e, otelin lobisinde misiniz? Bir yemekli parti mi orası? Neler oluyor orada? Kimleri görüyorsunuz?
Evet, şimdi bu genç küresel e, liderler için bir parti var. E, daha doğrusu yemek var. Ondan sonra da gala gecesine gideceğiz. Brezilya gala gecesi var bu akşam.
Evet.
Ne?
Bugün biraz Azerbaycan yemekleri yedik.
Evet, öğlen Azerbaycan'dandı,
Sponsor olmuşlar.
E ne güzel.
akşam
Se
Dolmalar vardı filan böyle bizim e, bize benzer
Brezilya'dan.
Yakın.
yemekler özledik zaten burada.
Seneye ben de gelmek istiyorum Özlem Hanım. Beni de götürün.
İnşallah ne güzel.
<laughs> Peki e, çok teşekkür ediyoruz.
Heyecandan
E, bir şey söylemek istiyoruz.
toplantının.
Çabuk söyleyin, reklama gireceğiz.
E, Haziran ayında İstanbul'da olacak Dünya Ekonomi Forumu İstanbul'a geliyor, Türkiye'ye geliyor.
Evet, bölgesel toplantı Avrupa, Orta Doğu ve Orta Asya için Türkiye'de yapılacak.
Herkes çok heyecanlı, merak ediyorlar Türkiye'yi.
Harika.
Biz de bu programı renklendirmek için bugün e, toplantılarda biraz planlamaya, katkıda bulunmaya çalıştık. Çok keyifli olacak.
Çok, çok güzeldi. Çok teşekkürler bize katıldığınız için. Bu arada Twitter, Özlem Hanım, Twitter, Twitter'a bir şeyler yazın lütfen.
Biz teşekkür ederiz. Davos'tan selamlar.
Hiçbir şey yazmamışsınız.
Hemen hemen yazıyorum. Yarın inşallah buradan ayrılıyoruz.
<laughs> Tamam, iyi yolculuklar, keyifli yolculuklar.
Teşekkürler.
Baba.